Merhaba yedinci sınıflar, birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık videosuna hoş geldiniz. M E B'in yayınladığı örnek senaryolara uygun açık uçlu sorularla hazırlamış olduğum bu tekrar sorularını birlikte çözmeye var mısınız? Hazırsanız başlayalım. Bu videoyu izledikten sonra sınav zor mu? Ya düşük alırsam, yanlış yaparsam, dersten kalırsam gibi tüm endişeleriniz kuş olup uçacak. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuz birinci üniteden, Appearance and Personality ünitesinden. Kısaca bu üniteyi hatırlayalım. Bu ünitede kişilerin dış görünüşünü tarif etmeyi ve onları belli özelliklerine göre karşılaştırmayı öğrenmiştik. Burada ilk sorumuz read the information about two athletes and complete the sentences with the comparative forms of the correct adjective sorusu. Yani iki atletle ilgili bu bilgileri okuyup boşlukları sonunda verilen özelliğe göre bu iki kişiyi karşılaştırmak. İlk sorumuz Alican is bla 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 than Elif Kaya ve sonunda age diyor parantez içerisinde, yani yaş. Alican'la Elif Kaya'yı yaşına göre karşılaştıracağız. Alican başta verildiği için demek ki Alican bu özelliğe ya daha fazla sahip ya da daha az sahip. Alican'ın yaşı burada yirmi dokuzmuş, Elif'in yaşı yirmi yediymiş. Yani Alican Elif'ten daha yaşlı. Yaşlı, yani bir kişinin yaşını karşılaştırırken kullanabileceğimiz sıfatlar neler? Old ya da young. Old yaşlı demek, young genç demek. Alican daha yaşlı olduğu için older şeklinde boşluğu dolduracağız. Kısa sıfatlarda old kısa bir sıfat olduğu için ne yapıyorduk? Kısa sıfatlarda sıfatımıza, yani tek heceli sıfatlarda sıfatımıza er takısını ekliyorduk. İkinci sorumuz ise Elif Kaya is than Alican. Elif Kaya'nın Ali'den daha fazla sahip olduğu, daha az sahip olduğu bir özellik. Burada parantez içerisinde verilen nitelik ise height, yani yükseklik, yani boy. Boylarını karşılaştıracağız. Alican iki nokta beş metreymiş. Ee, Elif ise bir nokta altmış santimmiş. Bu durumda Elif Alican'dan daha kısa. Birisinin boyunu karşılaştırırken tall ya da short sıfatını kullanıyoruz. Burada Elif daha kısa olduğu için ne yapacağız? Boşluğa shorter yazacağız. Yine short da tek heceli bir sıfat. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Alican is bla bla than Elif Kaya. Yani Alican Elif Kaya'dan daha e, özelliğe göre daha fazla ya da daha az sahip. Parantez içerisinde verilen özelliğimiz weight, yani ağırlık. Bakalım Alican doksan beş kilo, Elif ise elli iki kilo. Bu durumda Alican Elif'ten daha şişman. Birisinin kilosunu karşılaştırırken kullanabileceğimiz kelimeler neydi? Fat, slim, thin, plump gibi sıfatlar. Alican Elif Kaya'dan daha şişman olduğu için, daha kilolu olduğu için buradaki boşluğumuza fat yani fatter olacak. Evet, böylece karşılaştırma konusunu tekrar etmiş olduk. İkinci sorumuz biographies yani biyografiler ünitesinden, bu üçüncü üniteden bir soru. Kısa bir biyografimiz var ve bununla ilgili soruları cevaplandıracağız. Biyografimizin başlığı neymiş? A Great Turkish Inventor. Yani harika Türk mucidi diye bir başlığımız var. Burada üçüncü ünitede geçmiş zamanı öğrenmiştik. Hatırlarsanız fiillerin ikinci halleri, düzenli düzensiz fiiller, düzensiz düzenli fiiller ed eki alıyordu. Düzensiz fiiller ise tamamen değişiyordu. Örneğin mesela start, started, düzenli fiil, go, went, düzensiz fiildi. Geçmiş zamanı tekrar etmeniz gerekiyor ve bu ünitede biyografi ile ilgili yani okuma parçası ile ilgili when, where, why, who gibi soru kelimelerle yapılan soruları cevaplandırmanız lazım. Hemen ilk sorumuza bakalım. What was Hasan Yılmaz occupation? Burada Hasan Yılmaz'ın occupation'ı neydi diye sorulmuş. Occupation kelime anlamı iş, meslek anlamına geliyor. Hemen bu genelde parçanın ilk kısımlarında olur. Parçayı okuduğumuzda ise ne anlıyoruz? Onun bir inventor yani mucit olduğunu anlıyoruz ve professor ve bir profesör olduğunu anlıyoruz. Yani iki mesleği var. Şöyle cevap verebiliriz. He was a professor and inventor. Yani o profesör ve mucitti diyebiliriz. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Where was Hasan Yılmaz born? Hasan Yılmaz'ın doğduğu yer soruluyor. Parçada bunu bulmak kolay. Bakın doğumundan bahseden, doğumundan bahseden cümle burası. Nerede doğmuş Hasan Yılmaz? He was born in İzmir. O İzmir'de doğdu diye cevap verebiliriz. Birisinin doğduğu yeri söylerken de doğduğu şehirden önce in kullanıyoruz. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Why did Hasan Yılmaz go to Germany? Hasan Yılmaz Almanya'ya gitti. Why? Neden gitti? Niçin gitti? Yani sebebini soruyor. Parçayı hemen burada bulalım. Hasan Yılmaz'ın Almanya'ya gittiği bölümü. He went to Germany to work on innovative projects. Yenilikçi projeler üzerinde çalışmak için Almanya'ya gitti cevabını verebiliriz. Son sorumuz ise when did Hasan Yılmaz die? Hasan Yılmaz'ın öldüğü zamanı soruyor. Burada bulabiliriz. He died in nineteen ninety-nine. O bin dokuz yüz doksan dokuz yılında öldü.
iki bine kadar yılları okurken, seneleri okurken ne yapıyorduk? ikiye bölüyorduk. nineteen ninety-nine şeklinde. Evet, üçüncü üniteden de sorumuzu çözmüş olduk. Hemen wild animals yani vahşi hayvanlarla ilgili sorumuza geçelim. Bu sorumuzda ise metne göre cümleleri tamamlayacağız. Evet, burada ne yapabilirsiniz? Önce videoyu durdurup metni kendiniz okuyabilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Forests are home. Ormanlar evidir. Ne için? Yani ormanlar evidir. Neyin evidir? Bakalım parçada bundan bahsetmiş mi? İlk cümleye baktığımızda forests are home to many animals like bears, deer and owls. Ha, bu durumda ne diyeceğiz? Hayvanlar Forests are home to bears, deer and owls. Hayvanlar ayıların, geyiklerin ve baykuşların evidir. İkinci cümlemizi boşluğumuzu dolduracağımız Animals face danger because of blah blah. Hayvanlar tehlikeyle karşılaşıyorlar. Because of şundan dolayı. Parçamızı okuduğumuzda ise bakın burada face difficulties finding food because forests are disappearing diyor. Cevap olarak ne diyeceğiz? Deforestation and climate change. Hayvanlar tehlikeyle karşılaşıyor çünkü deforestation yani ormanların yok olması ve iklim değişikliği yüzünden yok olma tehlikesiyle karşılaşıyorlar. Bears have difficulties because. Ayılar zorluklar yaşıyorlar. Zorluklarla karşılaşıyorlar çünkü. Ayılar neden zorluklarla karşılaşıyorlar? Bakın bu cümlede belirtmiş. Because forests are disappearing. Çünkü ormanlar yok oluyor. Son sorumuz ise we can help animals. Hayvanlara yardım ederiz. Yardım edebiliriz. Ne yaparak yardım edebiliriz? Planting trees and protecting forests. Ağaçlar dikerek ve ormanları koruyarak onlara yardım edebiliriz. Evet. Wild Animals ile ilgili diğer sorumuz ise muhtemelen bu da çoğunuzun karşısına çıkacak bir soru türü. Hayvanın hayvan tarif etmeden tarif edilen hayvanı bulma soruları. İpuçlarını okuyarak hayvanların ne olduğunu bulun ve bulmacayı çözün demiş. Burada bir bulmaca var ama ben sadece buradaki hayvanların tanıtımlarını aldım. İlk hayvanımız this slow moving animal diyor. Bu yavaş hareket eden hayvan carries its home on its back. Evini sırtında taşır. Hangi hayvan olabilir bu? Evet, snail. Doğru cevap. This bird cannot fly. Bu kuş uçamaz. But swims very well. Ama çok iyi yüzer. And lives in cold areas. Ve soğuk bölgelerde yaşar. Hangi hayvan acaba? Evet, penguin. Doğru cevap. This animal is gray. Bu hayvan gridir. And uses its trunk to eat and drink. Yemek ve içmek için trunk yani bir organı bunu kullanıyormuş. Evet, cevabınız elephant. Doğru cevap.
This small clever animal, bu küçük zeki hayvan, is known for climbing trees and eating nuts. Ağaçlara tırmanması ve yemişleri yemesiyle ünlü. Hmm, hangi hayvan olabilir bu? Küçük bir hayvanmış. Squirrel doğru cevap, yani sincap. This wild cat has a golden mane and it's called the king of the jungle. Bu vahşi kedinin altın sarısı bir yelesi vardır ve ormanların kralı olarak bilinir. Evet, hepiniz tahmin etmiştir. Doğru cevap lion. This large animal lives in the jungle. Bu büyük hayvan jungle, yani balta girmemiş ormanda yaşar. And has black stripes ve siyah çizgileri vardır. Hangi hayvan olabilir? Evet, zebra doğru cevap. Ve tüm hayvanları doğru bilenleri tebrik ediyorum. Evet, son sorumuz Wild Animals ünitesinden vahşi yaşamı nasıl koruyabiliriz ile ilgili bir kısa paragraf yazmak. Öğretmenimiz bizden cümlelerimizde should ve shouldn't kullanarak en az beş tane cümle yazmamızı istemiş. Evet, ben buraya beş tane örnek cümle yazdım. Siz de bence kendi örnek cümlelerinizi videoyu durdurup yazabilirsiniz. Evet, ilk örnek cümlem gelsin. We should recycle our waste to reduce pollution. Kirliliği azaltmak için atı, atıklarımızı geri dönüştürmeliyiz. Burada recycle kelimesi fiili önemli. Evet, birinci cümlemi yazdım. İkinci cümleme bakalım. We shouldn't cut down trees in the forest because they are homes for many peoples. Ormanlardaki ağaçları kesmemeliyiz çünkü onlar pek çok hayvanın evidir diye bir cümle yazmışım. Burada shouldn't kullanmışım. We should stop using plastic bags. Plastik çantalar, naylon poşetler kullanmayı bırakmalıyız. Dördüncü cümlem, farmers shouldn't use harmful chemicals. Çiftçiler zararlı kimyasallar kullanmamalı. Ve son cümlem ise governments should create more national parks to protect endangered species. Hükümetler nesli tükenmekte olan türleri korumak için daha fazla ulusal parklar inşa etmeli, yapmalı. Bakın, endangered kelimesini de kullandım. Nesli tükenmekte olan anlamına geliyor. Evet, sorularımızın sonuna geldik. Umarım bu sorular sizin iyi hazırlanmanıza yardımcı olmuştur ve hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Umarım hepiniz sınavınızın sonunda victory, yani zafer benimdir diyebilirsiniz.
Victory!
Hepiniz inşallah yüz alırsınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.